Oynayacağız.
Prim günü dolan emeklilik için yaşının gelmesini bekleyenler iş yerinin başka bir işe girseler bile tazminat alabilecekler.
Evet. Ay.
Yargıtay kararı var çünkü.
Eğer seni işten çıkartırsa kendi çıkarsa tazminat alır. Ama kendi isteğiyle çıkarsan tazminat falan yok.
Çalışanlar ayrılırken tazminat istifa etse de tazminat veriyor muyuz?
Aynen. Normal.
Çalışan ve 3600 prim günü dolduran sadece yaşının dolmasını bekleyen bir işçi kendi isteğiyle ayrıldığı iş yerinden tazminat alamayınca mahkemeye başvurdu.
Evet, hadi başlayalım.
Mahkeme başka bir girdiği için işçi art niyetli buldu, tazminat almasına gerek yok dedi.
Böyle.
Yargıtay ise işçinin lehine karar verdi.
Evet.
Yargıtay'ın vermiş olduğu bu karar son derece doğru ve yerinde bir karardır.
Hayır. Evet, oynayalım.
15 yıl çalıştınız, 3600 gün sigortanız ödendi. Emekli olabilmek için yaşı bekliyorsunuz ve işten ayrılmaya karar verdiniz.
Bak bak bak. Hayır.
Kendi isteğinizle işten ayrıldığınızda tazminatınızı alabilir misiniz?
Ama hediye kazanmışız.
Yargıtay alamazsınız.
Oley.
Başka işte de çalışabilirsiniz diyor. Ancak bu hakkı elde edebilmek için iki çok küçük ancak çok önemli şartı var.
Evet.
Bir, sigorta giriş tarihinizin 8 Eylül 1999'dan önce olması gerekiyor.
Of.
Ve iki, işten ayrıldığınızı beyan ederken asla istifa ediyorum ibaresini kullanmamanız gerekiyor.
Bak bakalım ne çıkacak. Karakter alacağız şimdi. Bu ne?
Bu kıdem tazminatı almanızı ortadan kaldırır.
Bu ne? Hey.
İş akdini feshediyorum demeleri yeterlidir.
İş hakkımı feshediyorum. Ama
Hoppa Gangnam Style.
İstanbul korkunç bir eşiğinden döndü. Patlayıcı yapımında kullanılan 20 tonluk nitrik asit tankında sızıntı meydana geldi.
PSY.
Alarm zillerinin çaldığı bölgeye özel kıyafetli ekipler gönderildi.
Lan öf. Neyse oynayalım bakalım. Aa.
Sızıntının meydana geldiği sanayi işletmesindeyiz.
Aa, oynuyorum lan.
Buranın boşaltılması için talimat geldi. Güvenlik görevlileri de gaz maskesi kullanıyor. Görüldüğü gibi.
Solunum yollarına bir tehlikesi olduğunu söylediler. Biz de bir kere yapmadı, tahliye edildik yani.
Gökyüzüne yükselen bu sarı gaz nitrik asit yani fazla. İhmal yüzünden az kalsın facia yaşanıyordu.
Aa, hayır hayır hayır. Hayır.
Falan tam yapılmadan nitrik asit koymuşlar. O da sızıntı olmuş.
İşte burada verilen alarmın nedeni buydu.
Lan.
Var. Tonlarca asit bir anda havaya karıştı. Tuzla Organize Sanayi Bölgesi'nde alarm zilleri çaldı.
Neyse oyunumuza devam edelim. Evet. Din din din.
Sızıntının ardından Tuzla Sanayi Sitesi'nin yönetimi her yere paydos mesajı gönderdi.
<laughs> Çok komik.
Şimdi çalışanlar servislerini, araçlarını atlıyor ve burayı terk ediyor.
Din din din. Bip bip bip.
Boşaltıyoruz, şimdi minibüs bekliyoruz, minibüse çıkacağız. Herkese uyarı geldi.
Bip bip.
Şer göze gidiyor yani.
Bip bip.
Yoğunluğu arttıkça daha tehlikeli olan dinamit, çeşitli patlayıcılar, plastik ve gübre yapımında kullanılan nitrik asitin solunum yoluna ve cilde de zararı büyüktü.
Bip bip bip. Bip bip bip. Bip bip bip. Hayır.
Özel kıyafetli ekipler bu nedenle sızıntıyı durdurmak için saatlerce çabaladı.
Hayır. Hayır. Neyse başlamasın. Huh. Huh.
Hayır. Hayır. Yine mi? Ah, bir de abonem olaydı. Yorum yazanım olaydı. Sevenim olaydı. YouTube'dan. Oh, çok iyi olacaktı. Bir kedicik beni seviyor. Değil mi? Değil mi kedicik? Aa. Hı. Pıt pıt pıt. Pıt pıt pıt. Pıt pıt pıt. Hoppa. Az da geberiyorduk. Geberen bir kedi gibi. O nasıl yaptım lan ben onu? Hoppala.
Aramıza yeni katıldı, çok seviyoruz onu. Yeni sorularla yanımızda. Bella soru etabı çok önemli. Çünkü doğru cevap
Hayır.
götürecek. Her soru 20 puan değerinde.
Oley. What the fuck you? Oh yeah.
Gelsin.
Evet. Ya. Şeker kutularına benziyor. Öyle şeyler çıkıyordu ya para 1 lira karşılığında. Bakalım ne çıktı? Ne çıktı? Ne çıktı lan? Bu ne lan? Bok çuvalı gibi bu ne? He, anladım, yumurta. Ezilmiş yumurta aldık yani. Kötü bir şey değil. Yumurta mıyız? Paket miyiz? Neyiz biz? Hadi devam edelim. Video çekiyorsunuz. Evet arkadaşlar. Eğer bu tarz videoları beğeniyorsanız abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bir de beğenmeyi. Yanlış zaman değil. Allah belanı versin. Ne bu oğlum belli değil. Ah! O hazır. Biz neyiz böyle bok çuvalı gibi? Neden Enes Batur'un sözlerinden özeniyorum. Kusura bakmayın. Ama onu çok seviyorum. The Ghost Gamer. Ghost Gamer. Gamer. Söylenişi bile güzel lan. La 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 la. Hop. Hop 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 hop.
Aynı yaşlısınız, beraber mi doğmuşsunuz? Bir saniye, yani ikiz mi oluyorsunuz siz yani? Aynı sınıfsınız peki?
Bok çuvalı gibi ezildim ya.
Harika. Hazır mısınız?
Neyse devam.
Sonu tekrarlamak istiyorum. Kahramanlarımız
1, 2, 3. Bok çuvalı.
Ben süper boks şövalyeyim. Evet, bu defa ciddileşeceğim ve başaracağım. Kardeşim de sağdan sağdan, yok soldan soldan sessiz ol diyor. Onu duymazdan gelin değil mi?
Evet.
Ne sustu bile. Neyse evet, başlıyoruz. Devam devam. Ne başlıyoruz lan, daha demin başladık. Ben iyicene sapıttım, daha demin başlıyoruz. Neyse ne çaresiniz, ben yine de oyuna devam. Umarım beni sempatik buluyorsunuzdur çünkü ben hiç bulmuyorum. Allah belanı. Şimdi ciddileşeceğim. Şimdi. Son iki tur. Son iki tur evet. Yok, son bir tur. Son bir tur kaldı. Bunları kaybedersem bitecek. Evet arkadaşlar, yorumlamayı, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hadi sevgiyle.